İBB Balat renkli evlerine geldik. Aman çok zor geldik. Daracık daracık sokaklar. Araba sığmıyor. Yanlar araba park etmiş. Acayip bir şey yani. Felaket geldik. Bu kadar değildir oğlum. Git yaklaş ya.
Tamam, yaklaşacağım.
Ama çekiyordum, bitiyor süresi. Orada çekim yapıyor.
Bu muydu yani?
Ya işte bu kadar.
Burada park edeceğim, foto çekileceğim.
Renkli. Bak aşağı kadar gidiyor dedim ben sana. Bak gidiyor dedim. Yok dedim.
Aa, evet.
Eyvah, araba geliyor. Geri çık biraz. Arabaya vurdum.
Yani insanlar burada tabii yürüyorlar, dolaşıyorlar. Maksat yürüyüş olsun diye. Sahil ne taraftı?
Böyle aşağı doğru.
Buradan Feshane'yi buldururuz artık herhalde. Ana yeni bina yapılmış sanki buraya.
Burada devam ediyor. Evet işte aynı onun gibi yapacaklar.
Olur mu öyle bir şey?
Görmüyor musun? Cumbalı.
Aynı onun gibi ama
Cumbalı yapmış.
ne bileyim, yeni bina yani sonuçta.
Canım işte dışını böyle yapacak.
Sağ mı sola mı sahil?
Sola.
Hı?
Demin geldiğimiz yer bak, ağacın olduğu yer burası.
Sağ yani.
Evet. Evet, Balat evlerini turlamaya devam ediyoruz. Balat sokaklarındayız. Renkli renkli evler, cıvıl cıvıl. Halk alışverişte. Şuradan gitmeyecek mi? Soldan. Bak bak, aa, bak şeyi gördüm. Bak tepeyi. Rum Patrikhanesi.
Ben yazayım en iyisi.
Rum Patrikhanesi yukarıda. İşte sor şuradaki adamlara sor. Açsana camı. Şurası sahile çıkıyor mu de. Bak.
Sahile buradan düz mü gidiyor biliyor musunuz?
Pardon?
Sahile.
Evet, şöyle gidip sağa dönecek, sola
Gidiyor.
Evet.
döneceksiniz sol.
Evet dedim sana işte.
İşte sahil orası işte anne.
Evet. Hadi. Ne diyor sanki yazıyorsun. Biz ne dedik?
Sen yukarı dön demedin mi?
Hayır, sola dedim. Ne yukarısı ya?
Sola mı dedin?
Allah Allah. Ben solda şey var dedim. Bak patrikhane var.
Onlar nasıl gideceğiz ya? Dolu orası.
Acık sağlı yap, sağlı. Sola gidiyorum. Sağlı git.
Ya orada da kaldırım falan yok mu?
Yok yok şimdi. Yüksek senin araba. Nerede kaldırım bile yok orada. Bir tek demir var. Ona da daha yarım metre var.
Ha bak çocuklara eğlence şeysi kurulmuş. Salıncağı kurulmuş. Eskiden böyle getirirlermiş bunlar seyyar. Tekerlekli bak. Burası neymiş? Eski evler yıkılmasın diye. İşte bak sahil. Heh, sahil dedin durdun. İşte.
Tamam, şimdi yazmamız gerekiyor.
Niye?
Yani buradan dönüş yapacağımız yeri bulmamız gerekiyor.
İşte ok devam ediyor oka.
Öyle.
Oka git. Döneceksin şuradan ileriden geri. Biliyoruz buraları artık ya.
Ne bitti bitti artık hadi.
Karşısı şey bak. Şu gittiğiniz geçenlerde şeyle ölçtüğünüz neydi onun adı? Ha şurası bak.
Burası Bulgar Kilisesi yok.
Evet orası işte.
Öyle bir şey değil.
Orası orası. Devam et. İşte şurası o. Dedi. Orası mı? Burada da bir şey vardı. Burası da yangın kulesi miydi? Neydi? Şöyle.
Fener Evleri 3 diyor bak.
Tamam işte. Ha.
İBB Fener Evleri 3.
Fener evleri.
3 tane bunlar.
Ha tamam işte. Şuradan dönüş var işte bak sola daha neyini yazacaksın?
Haliç Sanat diye geçiyor.
Sola gir.
Buradan dönüş var. Bak burası Haliç Sanat diye geçiyor anne. Güya burada da şey var ha. Anne.
Aa şey nerede ya?
Burada da Beltur ve sergi var bak.
Tamam da aşağıda mı kaldı yukarıda mı Feshane? Onu bilmiyorum. Hangi tarafta şu anda?
Demek ki o zaman bakacağız.
Buraya giriş yokmuş ya. Bu ne?
Anne sola dönüş var, eksik var. Emniyet.
Ha, bu ne işareti?
Bilmiyorum anne ya. Emniyet araçları hariç girilmez diyor bir yandan.
Allah. Ha şu karşı için karşı. Karşının emniyetmiş orası.
İyi de biz buradan nasıl döneceğiz ki?
Aa, evet orası içinmiş. Burası dönüş değilmiş canım. Dönebiliyorsan dön şimdi işte görmüyor musun? Daha fıstık yiyorsun. Millet durdu. Dön dön direkt dön. Hemen sol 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 sol. Sol. Döner döner devam et. Döner.
Dönmez.
Of kaldırıma çık dön. Ne olacak Allah aşkına ya. Koca araba. Şöyle. Fener'deyiz. Balat'tayız. Fatih Fener Sultanahmet.
İşte orada bir tane evi restore etmişler bak.
O, işte orası şey.
İBB Fener Evleri 3 diye. Haliç Sanat diye orayı da galeri yapmışlar.
Bak İBB Miras. Birisi de orada bak şurada.
3 tane bunlar.
Bulgar şeysi daha ileride. Tamam yeter artık.
Renkli evlerle
Bitirdim. Yiyip durma artık yeter. Karnım patlayacak.
İBB aynı değil.
Bak bak iki tane orada. İki tane orada var. Hayır kilise şurası bak beyaz yer. Gördün mü? Rum Bulgar kilisesi burası.
Bulgar.
Şu beyaz yer. Gölge düşüyor da denk gelmiyor.
Çok güzel kilise bak Arda, gördün mü?
Görüntüsü.
Hı.
Evet. Bak renkli işte evler. Bak karşıda. Bak Balat'a bak. Boyamışlar hemen hemen hepsini. Dedim ya işte tadilat ediyorlarmış. Böyle almış. Bak şurada ne o? Buraya da bir şey yapmışlar bak. Burayı da tadilat etmişlermiş.
Burada ne vardı ya? Bir şey vardı.
O da eski bir şey bak. Ben buradan işte o dediğin hastaneye gidip geliyordum Beyazıt'tayken.
Ne Balat şey mi? Neydi o Balat'ta bir şey hastanesi var.
Orheim, Orheim, Orheim.
He, bir de Balat'ta bir şey hastanesi vardı. O ne?
Balat işte. Balat Orheim Hastanesi.
O değil ya. Balat'ta başka büyük bir hastane yok muydu?
O işte of, başka yok.
Nasıl yok ya? Balta Limanı'yla mı karıştırdım ben?
Ne? He, Balta Limanı kemik tamam yeter. Bak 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 surlara. Sur mu onlar? Evet surlar. Burada da var yeraltı bilmem ne bir şey şeyi var. Zindanları mı ne var? Yer altına iniliyor şuralarda bir yerlerde.
Ah.
Bak işte burası dediğim yer bak buraya geliyordu.
Hmm, buraya sur getirmişlerdi ya.
Balat Hastanesi. Babaannen yattı bir iki gün.
Tamam, oradan hatırlıyorum ben burayı.
Evet işte.
Ben de diyorum burada bir hastane vardı dediğim bu işte.
İşte burası. Ben girdim.
Ama Balat Hastanesi desene. Balat Orheim bir şeyler diyorsun.
Orheim işte Yahudi Hastanesi. Hastanenin adı o. İçeri görsen yazılara böyle yani. Şeyiz. Ben işte oraya her haftada bir gidiyordum. Haftada mı 15'te mi? O zamanlar 50 lira falan veriyordum günlük ödeme yani. Biraz da şeyden alıyorlardı devlet katkı şeyinden. Bak burası Ayvansaray Eyüp Sultan Art İstanbul Feshane diyor işte. Feshane ileride sağda köprüyü geçtikten sonra. Şu var ya üstteki Haliç.
Evet.
Onu geçince sağda olacak.
Evet.
Feshane'ye doğru geliyoruz bakalım. Feshane'de ne var? Ne olmuş dedin oraya? Müze mi olmuş? Yemekler falan vardı eskiden. Niye sen buraya girdin sola?
Sağdan mı devam ediyor?
Üste gidiyor o üste. Şu yola çıkıyor.
Hmm.
Yavaş. Bak arabaya oğlum ne diyorsun ya, görmüyor musun sağını solunu?
Bir de video mu çekiyorsun ya?